Betty uyuyor mu? Tam şaka yapma fırsatı. Biraz kılın bir zararı olmaz değil mi? Ama burada değil tabii. Eyvah, uyanıyor galiba. Hepsi! Ah, az kalsın yakalanıyordum. Şunları da alayım. Çok acayip şeyler olacak. <laughs> Ah. Oh, iyi kestirmişim. Ah, uzun zamandır bu kadar iyi uyumamıştım. Ha? Dudağımın üstündeki de nedir? Yüzümde bir şey mi var? Of, yok artık. Neyse, tıraş edeyim de gitsin. Aa, tıraş bıçağım nerede? Of. Bir dakika, bir fikrim var. Şuralarda makasımı mı kaybetmiştim? Ah, işte kutum buradaymış. Burada işe yarayacak bir şeyler olmalı. Ah, kaş alma aletim. Dudağımın üstünde neden işe yaramasın? Hadi bir deneyelim. Kılları alıyor gibi. Yaşasın. Aa, bugün cildim çok kuru. Bu Naomi'nin nemlendirici kremi mi? Formülü değiştirme zamanı. <laughs> Göğsüme de süreyim, o bölgede cilt çok incedir. Birazdan etkisini gösterir. <laughs> Ah, bu gece için hazırlansam iyi olacak. Ha? Aa, bu gördüklerim de ne? Göz kılı mı? İyi de nasıl? Aa! Ha, bu nasıl oldu? Şuna bak, orada hiçbir şeyden habersiz oturuyor. Yakaladım. <laughs> Öyle korktun ki yüzünü görmeliydin. Of, ne pislik, ne biçim korkuttu. Kahve ve atıştırmalık zamanı. Gizlice yaklaşıyorum ve yakaladım. <laughs> Yine kandın, fazla kolay oldu. Bunun derdi ne ya? Bu seferki korkutma en iyisi olacak. Aa, şuna bak, onu aynadan görebiliyorum. Bu ona dersini vermek için iyi bir fırsat. Güzellik aletlerim. Her zamanki yaptığım gibi kirpiklerimi kıvırıyorum. Aa, ay kirpiklerim hepsi yolundu. Kirpiklerin mi yolundu? Aa, bayıldı. Ha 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 ha. Ne haber? Hiç de komik değilmiş ha?
Söylemem gerekiyor ki mavi tam senin rengin. Çok güzel değil mi? Evet, mavi ne kadar da orijinal. Hey, selam. Evet. Saçımın biraz kısaltılmasını istiyorum ama üstler kalsın. Üstler kalsın. Aha. Kırpmaya başlayalım, olur mu? Hey, makasa dikkat et dostum. Buranın ışıklandırılması harikaymış. Sabit durman gerekiyor, tamam mı? Hey Sofia! Bu çocuğu öldüreceğim. Todd saç boyasını bırakmış. Bu çocuğa kimse kuaförüyle uğraşmaması gerektiğini söylememiş. Saç kremi mi? Rüyanda görürsün. Evet, bütün şişeyi kullanacağım. Şimdiden harika görünüyor. Gelmiş geçmiş en iyi nemlendirici. Suyun sıcaklığı iyi mi efendim? Saçınızda harikalar yaratıyor. İşte bu kadar. Harika olmadı mı? Aa, bunu nasıl yaptın? Hiçbir arkadaşımın böyle saçları yok. Teşekkür ederim hanımefendi. Bir dakika, bunu beğenmemen gerekiyordu. Böyle olmamalıydı. Aman ne güzel. <laughs> Bu emoji müthiş. Hey, sen şuna bak. Leo saçını kestirmiş, harika olmuş. Evet. <laughs> Ona bir selfie yolla. Tamam. Bir bakalım. Ne? Benim çenem böyle mi gözüküyor? Ay, sanırım açı yüzünden. Peynir. Ay, işte oldu. Ve? Aman tanrım, bu daha da kötü. Sanırım yüz nakli olmam lazım. Yok artık. Ver şunu. Sana yardım edeyim. Sadece fotoğraf uygulamasını açıyorsun. Ve bir iki ufak ayarlama yapıyorsun. Güven bana. Bu çok daha iyi. Bak. Senin gözlerinde bir şey mi var? Kendini komik mi sanıyorsun yoksa? Ama ben hala kendimi süper çirkin hissediyorum. Aa, sorun yok. Bir dakika. Bekle, şu maskemi alayım. Tamam Naomi, bunu kullanıyorsun. Şu müthiş yüze bak. Pardon, bunu giymemi mi istiyorsun? Ha, tamam. Evet, <laughs> geçir kafandan hadi.
Böyle mi? Şimdi ne yapıyorum? Kendimi aynı eskisi gibi hissediyorum. Ben gidiyorum. Ah, ah, canavara benziyorum. Ümitsiz vakayım resmen. Çıkar şunu. Sakin ol. Sadece 5 dakika bekliyorsun. Tamam mı? Hadi gidip oturalım. Oy, saat kaç? Sanırım artık çıkarabilirim. Aha, işte böyle. Umarım işe yaramıştır. Yüzüm çekilmiş. Bu yüzünde ne kadar kaldı? Hayır, hayır, çekme şimdi. Of. Ah, olamaz. Ben ne yarattım böyle? Aa, mesaj geldi. Bu da nedir? Berbat. Sence hoşuna gitmiş midir? Aa, beni niye engelledi? Ah, sanırım gözyaşlarım aşağı akmıyor. Of, bu film çok gerilimli. Umarım kızı ısırmaz. Ay, bakamayacağım. <laughs> Bak fena korktu. <laughs> Hey, bu bence harika bir fırsat. Bö! Bunu neden yaptın? Bütün patlamış mısırlarımı döktüm işte. Sanırım bunu ödeteceğim. Bu haklarından gelir. Kim çabuk korkuyormuş görelim. İşe koyulma zamanı. Bu makyaj malzemeleri en iyisi. Çok gerçekçi. Bir ağız gibi görünmesini istiyorum. Şimdi de ten rengine boyayayım. İyi ki bu sıvı fondöteni almışım. Şimdi asıl etki yaratmaya geçelim. İyice çürümüş gibi görünmesini istiyorum. Biraz da kan ekleyelim. Güzel, harika olmaya başladı. Şimdi de korkunç şekilde yayılmış olsun. Bu başımı bayağı belada gösterecek. Bu en iyi eserlerimden biri. Ve bunu en gerçekçi gösterecek şey sahte kan. Evet, beni korkuttuklarına pişman olacaklar. Şimdi biraz rol yapmalıyım. Biri gelip beni ısırdı. Çok kötü görünüyor. Bu ne ya? Amanın. Ay, kolun mikrop kapmışsın. Bizden uzak dur. Haha, sizi kandırdım. Yüzlerinizin halini görmeliydiniz. Bu size beni korkutmayı gösterir.
Azıcık rimel. Aa, hadi ama tuvalete girmeliyim. İçeride ben varım, beklemen gerek. Makyaj yapması bitmek bilmiyor ki. Hadi sene, sonsuza kadar tutamam. Daha işim bitmedi mi? Öf, onun yüzünden gözümü yanlış çizdim. Şimdi hepsini baştan yapmam gerekecek. Aa, bu para da nereden gelmiş? Aa, bu bana harika bir fikir verdi. Bunu musluğun hemen altına tutturacağım. Kesin bunun olmasını beklemeyecek. Güzel, müthiş olacak. Tamam, banyoya girebilirsin. Aa, nihayet korkunçsun. Şimdi bekleyeyim. Oh ya, nihayet. Banyoda amma uzun kaldı ha. Ellerimi de yıkayayım. Aa, dur, sırılsıklam oldum. Ah, nihayet ama sırılsıklam oldum. Ne oldu ya? Of, bu onun işi olmalı. Eğer kız kardeşin varsa bir bakım gününün ne kadar eğlenceli olabileceğini bilirsin. Biraz da şu dudak kreminden sürelim ha. Lütfen diyebilirdin Lana. Neyse, losyona geçeyim. Hey! Sağ ol, en iyisi bu. Derin nefes al Lili. Kardeşinle bir şeyler paylaşmak eğlencelidir değil mi? Evet, nihayet şu sakladığım yüz maskesini kullanmaya sıra geldi. Şaka mı yapıyorsun sen? Selam. Aman tanrım, selam Kevin. Ah şu Lana kendi küçük dünyasında yaşıyor değil mi? Ona öyle bir ders vereceğim ki asla unutamayacak. Ve bu yeşil boya benim yerime tüm işi yapacak. Sadece şundan birazını ıslak maske paketlerinden birine sık. İçine geçince paketi biraz mıncıkla ki iyice yayılsın. Çabuk ol, geliyor. Kanıtı saklamayı unutma. Oo, amma da uzun sürdü. Artık çaldığın maskemi deneyebilirsin. Oo, harika olacak. Şimdilik gayet normal görünüyor ama yüzünde birkaç dakika dursun hele. Daha önce hiç yeşil maske görmemiştim ama neyse. Hadi bakalım. Şimdi tek yapmamız gereken oturup sihrin ortaya çıkmasını beklemek. Evet, rahatla Lana.
Uyan bakalım Lana. Güzel nemli cildine merhaba deme zamanı. Bir süredir yüzünde duran maskeyi çıkarmaktan güzel gelen bir şey yok. Aa, ne olmuş ya? Lili, bu şaka acayip başarılı olmadı mı sence de? Bence kaç. Bence büyük bir tane yakalayabiliriz. Evet, doğru gereçler ve alıştırma gerekli. Önemli olan olta hareketlerini düzgün yapmak. Şöyle. Balıkla bir olmalısın. Ciddileş. Şimdi oltamı tut bir. Doğru yemi de seçmeliyiz. Bak solucanlar balığı kendilerine çekecekler. İnan bana tüm bunlarla kocaman bir balık tutacağımız garanti. Yemlere bakabilir miyim? Vay canına, kımıl kımıllar. Oo, harika bir fikrim var. Şuradan gizlice gideyim. Tamam, kaçtım. Şimdi kapıyı açayım. İşte orada uyuyor gibi. En iyi şakam olacak. Hey solucanlar. Bana bu şakada yardımcı olmaya hazır mısınız? Bana güvenin, bu balıklara yem olmaktan daha iyi zaten. Diş macunu doğru seçim. Şu solucanlardan birini alayım. Kımıl kımıl mükemmel. Diş macunu tüpüne giriyorsun. Bir tane daha. Ve sonuncusu. Arkadaşlarının yanına gir. Şimdi aldığım yere bırakayım. Korkudan ödüm patlayacak. Ah, iyi uyumuşum. Kalkayım da güne başlayayım. Ah, sanki hala yorgun gibiyim. Evet, biraz tazelenmem şart. Ve dişlerimi fırçalayarak başlayacağım. Özgürüm, kurtuldum. Aslında hala uykuluyum. Bir saniye. Aa, diş macunumda solucan var. Çabuk olsan iyi olur. Yoksa tuvalete girme şansını kaybedersin. Of! Kusura bakma. Kaşlarımı almam gerekiyordu da. Öf! Bana bıraktığı şu karışıklığa bak. Niye tek çocuk değilim? Ama öyle olsa şaka yapacak kimseyi bulamazdın değil mi? Bu şaka için biraz un gerekli. Oyun başlasın. Biraz unu gizlice banyoya sok ve görünmesin diye beyaz bir havlunun üstüne dök. Bol bol dök. Sonra biraz düzle ki havluya iyice nüfuz etsin. Bayağı iyi görünüyor Lana. Sırrı açık etmemek için havluyu katla. Umarım Lily unlu cilt bakım ürünlerini seviyordur. Çünkü elinde geçecek olan tam da bu.
Öf, ömrümün en uzun günüydü ya. Tek istediğim makyajımı çıkarıp rahatlamak. Dudaklarla başlayalım. Ve yüzüme su çarparak bitirelim. Lana! Manikür akşamı tüm hızıyla geçiyor. Ah, ne egzersizdi ama. <laughs> Yine mi manikür? Oh, çok kabasın Kevin. Bu çocuk görgü kurallarını ne zaman öğrenecek ya? Öğrenmesinin zamanı geldi. Evet. Umarım biraz bakıma hazırsındır. Bayağı ağda vaktin gelmiş. Kişisel alan diye bir şey duydun mu hiç Lily? Şimdi ne olacak? Bundan tek çıkış yolu var arkadaşım. Of ya. Yara bandı gibi çekiver. Bacağım! Tüyleri diken diken eden bir durum gerçekten de. Tırnaklarımıza dönelim mi artık? Hey Lana, egzersiz mi yapıyorsun? Evet, sen de bana katılsana. Ay yok, egzersiz yapacağıma cips yerim. Anladım, demek öyle. Neden benimle biraz ilgilenmesi gerektiğini ona göstereceğim. Şöyle bir havluyu kimse bakmazken biraz suya sok. Kalanı kolay. Çok susadım, şu sudan biraz içeyim. Ah, iyi geldi. Sağ ol kardeşim. Ay, kim esneme hareketlerinin bu kadar terleteceğini düşünürdü ki? Havlu sırılsıklam olmuş resmen. Neyse ki havluyu sıkmak için şu kavanozu getirmişim. Olamaz. Demin yuttuğum şey Lana'nın iğrenç terleri miydi yani? Görev tamamlandı. Vay canına, Sofya'nın makyajı müthiş görünüyor. Belki malzemelerinin birazını aşırabilirim. Ay! Hey! Pardon. Düşürmek istememiştim. Belki makyaj malzemelerinde sorun yoktur. Aa, mahvolmuş. Ortalıkta batmış. Çok üzgünüm Sofya. Elimin haline bak. Hemen dönerim. Bir dakika. Lily bekle. Önce bir çişimi yapayım ha?
Ona bunu ödeteceğim. Bu kalıp sabunu görüyor musun? Birazdan ojeyle kaplanınca işe yaramaz hale gelecek. Sabuna benzer yanı kalmayacak. Şimdi ellerini yıkamaya çalış bakalım Lily. Bana şaka üstadı diyebilirsiniz. Banyo senin canım. Bu şey de insanın eline yapışıp kalıyor. Ne? Bu şey niye köpürmüyor? Benden önce buraya Sofya girmişti. Evet, bunu kesin o ojeledi. Tuvalette oyun oynamak eğlencelidir. Tabii dışarıda altına yapmamak için kendini zor tutan biri yoksa. Birazdan seninle ilgileneceğim Lily. Hadi açsana, patladım burada. Öf, bu da amma sinir bozucu. Ama bir daha içeri girmek istememesini sağlayacak bir yol biliyorum. Bu sahte hamam böceği harika. Hiç de komik olmayan bir sürpriz için bu ufaklıklardan birkaç tanesini tuvaletin oturak kısmına yerleştirmen yeter. Kapağı kapamayı unutma ki son saniyeye kadar görmesin. Banyo senindir kardeşim. Ah, nihayet girebiliyorum. Aa, biri 155'i arasın hamam böceklerin istilasına uğradık. İyi de niye hareket etmiyorlar? Çünkü plastikler Lana. Soğuk, sert plastik. Lily bunu ödeyecek.